Adam birdenbire inanılmaz bir güce sahip oldu. Önce kız arkadaşını şaşırtmak için ayı aşağı indirdi. Sonra içeri koşup hiçbir şeye dokunmadan mumları yaktı. Ondan sonra gücünü ona gösterdi. Bir sonraki adımı intikamdı. Rakibinin canlı haber programına girdi ve onu kontrol etmek için gücünü kullandı. Zavallı adam ne olduğunu anlamıyordu ama kariyeri bitmişti. Mutlulukla kız arkadaşını yemeğe götürdü ama yemek yerken birdenbire kulaklarında tonlarca ses duydu. Yakınındaki insanlara susmaları için bağırdı ama gürültü devam etti ve kafasının patlayacak gibi hissetmesine neden oldu. Birdenbire yukarı baktı ve yanında yaşlı bir adamla karlı bir dağın tepesinde buldu kendini. Yaşlı adam kendisinin tanrı olduğunu ve adamın gücünün ondan geldiğini söyledi. Çünkü adam sürekli şanssızlıktan yakınıyordu. Bu yüzden tanrı bir süreliğine kendi yerini almasına izin vermişti. Kulaklarındaki sesler insanların dualarıydı. Adam onlara cevap vermeliydi. Aksi takdirde zihninde birikmeye devam edeceklerdi. Adam anladı ve Tanrı'nın işine başlamaya karar verdi. Tüm duaları dosyalara dönüştürdü ve bir saniyede oda onlarla doldu. Bu kadarı çok fazlaydı. Bu yüzden onları yapışkan notlara çevirdi. Bir anda tüm evi sarı notlarla kaplandı. Yine de bu da çok gibiydi. Bu yüzden bilgisayarını düşündü. Hızla tüm duaları e-postalara dönüştürdü ve birer birer cevaplamaya başladı. Ancak kısa sürede çökmek üzereydi. Sonra tüm dualar için otomatik yanıtı evet olarak ayarladı. Artık dışarı çıkıp eğlenebilirdi. Çünkü zaten rakibinin kariyerini mahvetmişti. Televizyonda büyük bir figür haline geldi. Hatta çekici sunucu bile ona yaklaştı ve bir öpücük teklif etti. Ancak kız arkadaşı bunu gördü ve o gece onu terk etti. Yine de adam pek endişelenmedi. Artık tanrı olduğu için kız arkadaşının onu tekrar kolayca sevebileceğini düşündü. Ama daha kötü bir şeyin gelmekte olduğunu bilmiyordu. Tembelliği ve tüm duaları kabul etmesi nedeniyle tüm ülke piyangoyu kazandı. Herkes sadece on yedi dolar aldı. İnsanlar sinirlendi. Birinin hile yaptığını düşündüler. Sokaklara çıktılar ve şehir kaosa sürüklendi. Bunu gören adam şok oldu ve bunu düzeltmek istedi. Kız arkadaşının evine gidip özür dilemeye gitti ama dışarıdan onu ağlarken ve bir daha incinmemek için dua ederken gördü. Bunu görünce adamın kalbi kırıldı. Çünkü onun duygularına asla gerçekten değer vermediğini fark etti. Artık daha fazla güç istemiyordu. Tanrı'dan onu almasını istedi ama tam o anda bir kamyon ona çarptı. Sonra gökyüzünde Tanrı ile buluştu. Tanrı ona son bir dilek hakkı verdi ama o yeniden yaşamayı dilemedi. Sadece dünyada barış ve kız arkadaşının onu asla incitmeyecek bir adam bulmasını diledi. Tanrı kabul etti ve onu aşağı itti. Adam uyandığında kız arkadaşı yanındaydı. Ona kalpten özür diledi ve kız arkadaşı onu zaten affettiğini söyledi. O günden sonra bir daha asla şikayet etmedi. Rakibinden özür diledi ve barıştılar.